Arkadaşlar bir de hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda arkası Suzu'yu ağlayacağım arkadaşlar. Bir türlü alamadım arkadaşlar. Biraz daha yüz bin dokuz yüz sıfır lazım abi. O yüzden arkadaşlar para lazım Suzu'yu almak için. Yeni oynuyoruz arkadaşlar. Ben piperi aldım arkadaşlar ama dokuz yüz yirmi beş kredi olduğu için oyuna bastım şimdi sesi kısalım birazcık, tam yeter. İnşallah adamları yenerim arkadaşlar. Başladım. Oğlum ne oluyor resmen ya? Bir uzaklaş. dokuz yüz yirmi canım kaldı. Tam yenerim be. Tamam dikkat. Uf, adamları kaldı. Öldüm abi. Dur. Lan öleceğim. Öldürdüm arkadaşlar sağlık. Ölmek istemiyorum o yüzden. Allah kahretsin, yanlış tarafa attım ya. Üf, oğlum nasıl yapacağız biz bu oyunu abi? Ben de vereyim arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Yapacağım ben. Dur arkadaşlar, yakalayamadım. Alayım bekle. Bunu atarız. Hadi. Allah olmadı. Oğlum bunlar çok güçlü. Olmuyor resmen. Oo, dur oğlum ya. Oğlum bunlar ölmesi gerekiyor. Oğlum ne oluyor artık resmen, adamlar resmen yenilmiyor ya. Dur yapacağım abi. Allah Allah kahretsin. Aferin sana Edgar. Oğlum. Bir olmadı abi, bekle. Abi saniye kalama gizli lan. Yok serilmiyorum abi, yoksa kaybedeceğiz. Hadi. Abi.
Yani artık lan gol yiyeceğiz. Hayır ya. Hayır olamaz ya. Gol yiyeceğiz demiştik ya. Of yine mi ya. Bunu besle açmayalım abi. Çok zor oluyor zaten.
YOLO, woo.
Adamlar feci güçlü resmen ya. Dur. Besle bu savaş topu olsun abi. O daha iyi abi. Besle olmuyor abi. Besle savaş topu olmuyor abi. Çünkü çok güçlü oluyorlar bazen. Geri yenebilecek miyiz? Tabii ki. Siz sağlayabiliriz abi.
Back on the grind.
Böyle bu olur abi. Hadi be hadi Allah'ım ya, bu duvar olmasaydı atardım abi. Onu bir daha geç. Allah sabretler atar açabiliriz. Abi bu adamları bir yensem abi. Aa durdum. Allah Tobias'ı attı ya.
Boring.
Abi ultimizi açalım abi. Ultimizi olabilir belki öyle.
You can't make me. Back on the grind.
Tobias'ı attı ya. Oğlum böyle bir şey mi olur artık ya? Bekle. Oğlum böyle artık ultimi açsam olmuyor arkadaşlar. Hep yenili, yeniliyoruz abi. Herkese bu sorun olabilir zaten. Adamlar çok güçlü zaten. Hadi sal göz bir şey mi? Oğlum bu ne artık ya?
This is so lame.
Ultimi açacağız ya. Burada insan ultisi yok abi. Oğlum Allah'ım ölmek istemiyorum. Uzakla. Oğlum öldük ya. Bu mesela karakter çok güçlü.
Uh, back on the grind.
Dikkat dikkat dikkat.
Don't be salty. Wow, you are so
Öldük abi, hadi bir, bir gol daha gelirse.
boring.
Ölmek istemiyorum çünkü adamlar yenilmiyor artık bazen biliyorsunuz. Engelledi, hayır hayır, vur lan vur Allah ya. Oğlum ya bu adamlar çok güçlü, gol yemiyorlar.
Uh, back on the grind.
Oğlum bu ne artık ya? Ultimate'i açsam olur abi ama nasıl olabilir? Hayır. Oğlum öldüm ya. Of hadi.
Back on the grind.
Donduk. Ama donduruyor ama. Doğaya gizlice gideceğim. Adamlar. İnternet dondu. Ne oldu ya?
Leave me alone.
Oğlum yeter artık, bir gol daha gelirse. Of yeter artık ya. O kadar Oğlum bekle.
Back on the grind.
Adam gram almış resmen ya. Oğlum ne oluyor ya? Of hadi. Hadi be yes be. Aferin sana, ben doğmam gerekiyor abi.
Back on the grind.
Gel lan buraya.
Wow, you're so awesome.
Hayır. Hayır. Son çizgi. Hayır çizgi abi. Çizgi çizgi. Çizgide kaldı top. Tam çizgi.
Leave me alone.
Uzaklaştır. Uzaklaştıramadım abi. Son saniye, son saniye giderse çok olacak.
Boring.
Bir saniye hadi yaparız.
Get away from me.
Öldüm abi. Bizim doğmamız gerek abi. Bizim doğmamız gerek. Doğduk. Ya bir internet abi. Hayır. Hayır ya of. Oğlum ya. Oğlum ya. Uf, olmadı maalesef.
YOLO.
Arkadaşlar olmadı, çok zor abi. Edgar otuzuncu akademi olduğu için adamlar yenilmiyor arkadaşlar. Engelleyemedim, ben doğamadım, o yüzden yenildik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Burada video bitecek arkadaşlar. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Ama burada bir şey varmış. Eee burası çıktı. Hadi görüşmek üzere, bay bay.